Merhabalar, musmutlu günler dileyerek bugün sizlerle yine tığ işi çok amaçlı kullanabileceğiniz lalezar modelinin yapımını paylaşmak istiyorum arkadaşlar. 3 boyutlu şeklini diğer kanalımda paylaşmıştım. Açıklama kısmına bırakacağım. Bugün sizlerle kalıp gibi duran güzel bir model yapımı paylaşacağız. Daha çok bebek battaniyesi ve lif olarak örebilirsiniz ama istediğiniz örgü projesinde de modeli değerlendirebilirsiniz. Ben bebe yünü tercih ettim. Bugün bununla göstereceğim, bunlarla göstereceğim modelimi. Beyaz, yeşil ve yavru ağzı rengim var. Tığım 2 milim 2 numara ve makasım var. Sizlerin de malzemesi hazır ise hemen örgü anlatımına geçelim. Hepimize kolay gelsin. Örgüme zincir çekerek başlıyorum. Hangi alanda çalışacaksanız o boyutta zincir çekmeniz yeterli. İlmeğimi doladım. 1, 2, 3 tane zincir atlayıp 4. zincir yuvasına battım. İkili trabzan. Bir zincir, ilmek doladım. Alttan bir zincir atlıyorum. Bir sonrakine battım. İkili trabzan. Bir zincir, ilmeğimi doladım. Alttan bir zincir atlıyorum. Bir sonrakine battım. İkili trabzan. Bir zincir, ilmek doladım. Bir zincir atlıyorum. Bir sonrakine battım. İkili trabzan. Bakın minik minik kafesler yapıyoruz. İlk sıramız bu şekilde. Sıra sonuna kadar devam edelim. Sıramın sonuna geldim. Burada bir zincirimi çekiyorum ve ipimi kesiyorum. Hemen yeşil rengimizi alalım. Yeşil rengim ile ipimi kestiğim yer değil, diğer taraftan bakın ilk zincir üzerinden tığımı geçirdim. Şöyle 1, 2, 3 zincirimi çektim. İlmeğimi doladım. Bir sonraki trabzan tepesine battım. İkili trabzan. 1, 2, 3 zincir ilmeğimi doladım. 1, 2, 3 tane kafes atladım. Dördüncü kafesin içerisine fıstık uygulaması. Lif ipiyle çalışacaksanız 4 dolgu yeterli olacaktır. Ben bebe yünü ile çalıştığım için 3 dolgu yeterli ve kapattım. Bir tane fıstık yaptık ve kapattık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincirimi çektim. İlmeğimi doladım. Bakın fıstık tepesine batıyorum. Şu şekilde.
İkili trabzan. İlmeğimi doladım. Aynı kafesin içerisine tekrar batıyorum. 1, 2, 3 dolgu. Sabitleyip kapattım. 1, 2, 3 zincir. İlmeğimi doladım. Son battığım yerden itibaren 1, 2, 3 tane kafes atladım. Dördüncü kafesin içerisine bir tane fıstık kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. 8 tane zincirimi çektim. İlmeğimi doladım. Fıstık tepesine battım. İkili trabzan. Bakın şu şekilde yuvalar oluşturuyoruz. Tekrar ilmeğimi doladım. Aynı kafesin içerisine bir fıstık daha ve sabitleyip kapattım. Şöyle gösterelim. Bu sıramız bu şekilde arkadaşlar. Alttan 3 tane kafes atlıyoruz. Dördüncü kafese yaprak kısımlarını yapıyoruz. Sıramızın sonuna kadar devam edelim. Bakın son yaprak kısmını tamamladım. 3 zincirimi çektim. Sıramın sonunda da 4 tane kafesim kaldı. 1, 2, 3 tane kafes atladım. İlmeğimi doladım. Hemen buradaki trabzan tepesine battım. İkili trabzan. Bir zincir ilmeğimi doladım. Bir sonraki trabzan tepesine battım. İkili trabzan. Bir zincirimi çekip ipimi kesiyorum. Sıramızın sonunu bu şekilde tamamladık. Bakın şu şekilde gösterelim. Toplamda 4 tane yaprak kısmını oluşturduk. Beyaz rengimi aldım. Yine ipimi kestiğim yer değil, diğer taraftan. Her zaman başlama yönü burası arkadaşlar. Bitiş yönümüz burası. Bakın ilk zincir üzerinden tığımı geçirdim. İpimi sabitledim. 3 zincir ile yukarı çıktım. İlmeğimi doladım. Bir sonraki trabzan üzerine battım. İkili trabzan. 1, 2, 3 zincir. Başını dolamadan yandaki zincir boşluğuna sık iğne ile sabitledim örgümü. İlmeğimi doladım. Bir önceki sırada 8 zincirden oluşan yuvalar yapmıştık. İlmeğimi doladım. Zincir boşluğuna battım. İkili trabzan. İlmek doladım. Aynı yere tekrar batıyorum. İkili trabzan. İlmek doladım. Aynı yere tekrar battım. İkili trabzan. Bu şekilde 7 tane ikili trabzan örüyoruz. 1, 2, 3 tane örmüşüm. 4, 5, 6 ve 7. 7 tane ikili trabzanımı ördüm. 1, 2, 3 zincir. Geri döndüm. Son trabzan üzerine bakın şu şekilde battım. Burada bir minik pıtırcık oluşturduk. İlmeğimi doladım. Aynı zincir yuvasına tekrar batıyorum. İkili trabzan. Şuradaki pıtırcıktan itibaren yine 7 tane ikili trabzan örüyorum. Bir tane ördük. 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Lalemizin diğer yarısını da örmüş olduk. Bakın başını dolamadan hemen yandaki zincir boşluğuna sık iğne yöntemiyle birleşim sağladım. Şöyle gösterelim. İlmeğimi doladım. Bir sonraki 8 zincirden oluşan yuvanın içine 7 tane ikili trabzan. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 7 tane ikili trabzanımı ördükten sonra hemen 1, 2, 3 zincirimi çektim. Başını dolamadan son trabzan üzerine şu şekilde batarak burada bir pıtırcık oluşturdum. Ve tekrar ilmeğimi doluyorum. Aynı zincir yuvasına battım. İkili trabzan. Bununla birlikte saymaya başlıyorum. Toplamda 7 tane olana kadar devam ediyorum. 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 7 tane ikili trabzanımı ördüm. Başını dolamadan sonraki zincir boşluğuna battım. Sık iğne yöntemiyle birleştirdim. Bakın sıramızın sonuna kadar bu şekilde devam edelim. Evet, son 7 trabzanımı da yaptım. Başını dolamadan hemen buradaki zincire batıyorum. Sık iğne yöntemiyle birleşim sağladım. 1, 2, 3 zincir ilmeğimi doladım. Bir sonraki trabzan tepesine battım. İkili trabzan, bir zincir ilmeğimi doladım. Hemen sıramın sonundaki trabzan tepesine de batıyorum. İkili trabzan ve bir zincir ile bu sıramı tamamladım arkadaşlar. İpimi kesiyorum.
İpimi kestiğim yer değil, diğer taraftan bakın ilk zincir üzerinden tığımı geçirdim. Bu sefer renkli ipimi sabitliyorum. 1 2 3 zincirimi çektim. İlmeğimi doladım. Sonraki trabzan üzerine battım. İkili trabzan. 1 2 3 zincirimi çektim. İlmeğimi doladım. Örgümün diğer tarafını çeviriyorum. Bakın şuradaki sık iğne içerisinden tığımı geçirerek şu şekilde ilmeğimi doladım. İkili trabzan. 1 2 3 zincir ilmeğimi doladım. Sonraki yeşil trabzan arasına batarak bir tane fıstık kapatıyorum. Sabitleyip kapattım. 1 2 3 zincir ilmek doladım. Bir sonraki sık iğne arasından tığımı şu şekilde geçiriyorum. İkili trabzan. 1 2 3 zincir ilmek doladım. Bir sonraki yeşil trabzanın arasına batıyorum. Yani iki tane yeşil fıstık arasına battım. Buraya bir tane fıstık uyguluyoruz. Sabitleyip kapattım. Şu an örgümün ters yüzünden örüyorum. Bunları geri bükerek örüyorum ki daha rahat. Bakın şöyle çevirdiğimizde lalemizi tam oluşturduk. Yeşillerin tam ortasına geliyor. Bir kez daha gösterelim. 1 2 3 zincir ilmeğimi doladım. Örgümün ters yüzündeyim. Sonraki sık iğne arasından şu şekilde geçiriyorum tığımı. İkili trabzan. 1 2 3 zincir ilmek doladım. Bir sonraki iki yeşil fıstık arasındaki yuvaya battım. Bir tane fıstık uyguluyorum. Sabitleyip kapattım. Bu sıramız bu şekilde. Sıramızın sonuna kadar devam edelim. Sıra sonunu tekrar göstereceğim. Son olarak burada bir tane fıstık ve akabinde 3 zincirimi çektim. İlmeğimi doladım. Bir sonraki sık iğne arasından şu şekilde tığımı geçirdim. İkili trabzan. 1 2 3 zincir ilmeğimi doladım. Sonraki trabzan üzerine battım. İkili trabzan. Bir zincir ilmeğimi doladım. Sıramın sonundaki trabzan üzerine battım. İkili trabzan ve bir zincir ile bu sıramı da tamamlamış oldum. Bakın örgümüzün düz yüzü burası.
Beyaz rengimi aldım. İlk zincir üzerinden tığımı geçirdim. İpimi sabitledim ve 3 zincir ile yukarı çıktım. İlmeğimi doladım. Bir sonraki trabzan üzerine battım. İkili trabzan. 1, 2, 3 zincir ilmek doladım. Sonraki zincir boşluğuna geçiş yaptım. Buraya bir tane fıstık sabitleyip kapattım. 1, 2, 3 zincir ilmek doladım. Bir sonraki boşluğa bir tane fıstık. 1, 2, 3 sabitleyip kapattım. 1, 2, 3 zincir ilmek doladım. Bir sonraki boşluğa battım. Zincir boşluklarını kullanıyoruz bu sıramız için. Sabitleyip kapattım. 1, 2, 3 zincir ilmek doladım. Bir sonraki zincir boşluğuna bir tane fıstık. Sabitleyip kapattım. Bu sıramız bu şekilde arkadaşlar. Sıramızın sonuna kadar devam edelim. Sıra sonunu tekrar göstereceğim. Sıra sonunda 3 zincirimi çektim. İlmeğimi doladım. Bakın sonraki trabzan üzerine battım. İkili trabzan. Bir zincir ilmeğimi doladım. Bir sonraki trabzan üzerine battım. İkili trabzan. Bir zincirimi çekerek ipimi kesiyorum. Sıramın sonunu bu şekilde tamamladım. Yeşil rengime geçiş yaptım. İpimi kestiğim yer değil, diğer taraftan başlıyorum. Hemen buradaki zincir üzerinden tığımı geçirdim. İpimi sabitledim. 3 zincir ile yukarı çıktım. İlmeğimi doladım. Bir sonraki trabzan tepesine ikili trabzan. 1, 2, 3 zincir ilmeğimi doladım. Bir boşluk atlıyorum. Bir sonrakine geçiş yaparak bir tane fıstık sabitleyip kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. İlmeğimi doladım. Fıstık tepesine battım. İkili trabzan. İlmeğimi doladım. Aynı yere tekrar batıyorum. Bir fıstık daha. Sabitleyip kapattım. Bakın yine bir tane yaprağımızı oluşturduk. 1, 2, 3 zincir. Burada 1, 2 tane fıstık atladım. Şöyle bakın son battığım yerden itibaren 2 fıstık atlıyorum. İlmeğimi doladım. Sonraki yuvaya, zincir boşluğuna bir tane fıstık.
Sabitleyip kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. İlmeğimi doladım. Fıstık tepesine battım. İkili trabzan. İlmeğimi doladım. Aynı yere tekrar batıyorum. Bir fıstık daha. Sabitleyip kapattım. Dolguları üçlü çalışıyorum. Eğer lif olarak çalışırsanız dörtlü yapabilirsiniz. Bakın şöyle bir önceki sıradaki laleleri kapattığımda bu sıradaki yapraklar lalelerin tam ortasına gelecek arkadaşlar. Bu sıramız bu şekilde. İki tane fıstık atlayıp tekrar yaprak kısmını koyuyoruz. Sıramızın sonuna kadar devam edelim. Evet, son yaprağımı da yaptım. Burada 3 zincirimi çektim, ilmeğimi doladım. Bir sonraki trabzan tepesine battım. İkili trabzan. Bir zincir, ilmeğimi doladım. Sonraki trabzan tepesine battım. İkili trabzan ve bir zincir ile bu sıramı da tamamlamış oldum. Hemen beyaz rengime geçiş yapacağım. Şöyle gösterelim bakın. İlk yaptığımız lale sırasında, yaprak sırasında yani 1, 2, 3, 4 tane yaprağımız vardı. Bu sırada şöyle laleleri geri bükeyim. 1, 2, 3, 4, 5 tane var arkadaşlar. Hep ortalarına ve kenarlara geldi lalemiz, yapraklarımız. Bir sırada 4 tane, sonraki lale sırasında 5 tane, 4, 5, 4, 5. Siz tabi bunu daha büyük de çalışacaksınız. Lif olarak yaparsanız en az diyelim 10 tane lale. Battaniye yaparsanız tabii ki daha büyük, yani 100 santim civarında ölçmeniz lazım ideali. Ona göre çalışabilirsiniz. Şimdi beyaz rengimize geçiş yapalım. Hem lale kısmını öreceğiz hem de sabitleme yapacağız. Evet, beyaz rengimi aldım. Yine buradaki ilk zincir üzerinden tığımı geçiriyorum. İpimi sabitleyip 3 zincir ile yukarı çıktım. İlmeğimi doladım. Bir sonraki trabzan üzerine battım. İkili trabzan. 1, 2, 3 zincir. Başını dolamadan sonraki zincir boşluğuna battım. Sık iğne ile sabitleme yaptım. İlmeğimi doladım. Bakın buradaki 8 zincirden oluşan yuvanın içerisine batıyorum. Toplamda 7 tane ikili trabzanımı örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 7 tane trabzanımı ördüm. 1, 2, 3 zincir. Başını dolamadan son trabzan üzerine şu şekilde battım. Burada bir pıtırcık yaptık. Tekrar ilmeğimi doladım. Aynı yuvanın içerisine 7 tane daha ikili trabzan. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Bakın ilk lalemizi oluşturduk arkadaşlar. Burası önemli bakın. Baştaki laleyi şu şekilde büktüm. Başını dolamadan buradaki zincir boşluğuna normalde sabitleme yapıyorduk ama şu şekilde. İlk lalemizin üzerindeki pıtırcığın içinden tığımı geçirdim. Zincir boşluğundan da geçiriyorum. Sık iğne yöntemiyle sabitleme yaptık. Öbür türlü düzgün durmuyor. 3 boyutlu şekilde duruyor ama sonrasında mutlaka örgümüz bozuluyor. O yüzden bu şekilde sabitleme yapıyorum. İlmeğimi doladım. Bir sonraki zincir boşluğuna 7 tane ikili trabzan. 1, 2, 3, 4, 7 tane ikili trabzanımı ördüm. 1, 2, 3 zincir, geri döndüm. Son trabzan üzerine battım, pıtırcık. İlmek doladım. Tekrar zincir boşluğuna batarak 7 tane daha ikili trabzan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bakın 7 tane trabzanımı ördüm. Sonraki zincir boşluğuna bağlantı yapacağım fakat ikinci lalemi şu şekilde düzgün tuttum. Tepesindeki pıtırcıktan tığımı geçirdim ve zincir boşluğundan da tığımı geçirdim. Buraya sabitleme yaptım. Dilerseniz sabitleme yapmadan direkt zincir boşluklarına bağlantı da yapabilirsiniz. Bu şekilde daha kalıp gibi duruyor. O yüzden ben böyle çalışmayı uygun gördüm. Diğer haliyle de çalıştım. O şekilde de örmek isterseniz açıklama kısmına link olarak bırakacağım. Bu sıramızda bu şekilde. Sonraki sıramızda lalemiz bunların arasına gelecek. Dediğim gibi püf noktalarımız bunlar arkadaşlar. Onun dışında örgümüz kendini tekrar ediyor. Bundan sonra renkli ipimiz ile lalenin ortalarını öreceğiz. İster videoya bakın, isterseniz ördüğünüz kısma bakın. Ben de birazcık örgümü ilerleteyim. Bakalım nasıl görünüm kazanacak.
Evet arkadaşlar, örgümü ilerlettim. Modelimiz bu şekilde kalıp gibi duruyor. Dileğinize göre sonrasında kenar uygulaması yapabilirsiniz veya fisto geçirtirebilirsiniz. Hemen örgümün arka yüzünü de çevireyim. Arka yüzü de bu şekilde. Lif olarak da çalışabilirsiniz. Lif ipiyle de bakın bu şekilde. Yine bunun da arkasını çevirelim. Lif olarak da örebilirsiniz. Seçim sizin arkadaşlar. Bizleri takipte kalmayı unutmayın. Bugünlük bizden bu kadar. Bir sonraki çalışmamızda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.